Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Seçkin Ruhlar Müzesi'nin birinci odası açılıyor. Taştan bir sessizlik karşılıyor seni. Ne bir heykel var içeride, ne de bir portre. Sadece bir soru asılı havada. Sen kimsin? Bu oda cevapların değil, soruların odası. Burada bilgi verilmez. Bilgi doğurtulur. Ve doğum her zaman sancılıdır. Adımını attığında bir adam çıkacak karşına. Ayakları çıplak, sözleri keskin, yüzü sende kaybolmuş biri gibi tanıdık. Sana bakacak ve hiçbir şey demeden seni düşüneceksin. Çünkü o sadece sorar ve senin cevabın seni şekillendirir. Hoş geldin. Sokrates seni bekliyordu. Bir zamanlar zamanın içinde olmayan bir adam yaşadı. Adı bir duvar yazısı değil, bir yankıydı. Ve sesi hiçbir zaman kendine ait olmadı. Hep bizim içimizden geldi. Bugün onu anlamak için eski taşlara, tozlu kitaplara ya da uzak filozoflara gitmemize gerek yok. Onu anlamak için tek ihtiyacımız olan şey bir soru. Ben kimim? Çünkü Sokrates'in hayatı bu sorunun etrafında döndü. Ve bu soru her şeyi değiştirdi. Atina, kelimelerin krallığı. Milattan önce beşinci yüzyılda Atina, kelimelerin savaştığı bir şehir gibiydi. Her sokakta biri konuşuyor, her köşe başında biri tartışıyordu. Söz bir sanat değil, bir silahtı. Ve o dönemin kahramanları en güzel konuşanlardı. Sofistler. Onlar bilgiye değil, inandırmaya oynuyordu. Gerçeği değil, galibiyeti seviyorlardı. Bir adam çıkana kadar. Ayakkabısız, evsiz, mal mülksüz.
Ama içinde ordu taşıyan biri. Sokrates. Doğduğu yıl kesin bilinmiyor. Ama Atina'nın hem en zorlu hem en parlak dönemlerinden birinde dünyaya geldi. Babası heykeltıraştı. Annesi bir ebeydi. Ve belki de tam bu yüzden Sokrates de hayatı boyunca düşünce doğurtmayı meslek edindi. Bir çocuğun taşlarla oynaması gibi o da kelimelerle oynadı. Ama hiçbir zaman bilgiye sahip olduğunu iddia etmedi. O her zaman aramayı seçti. Bir gün en yakın dostu Delphi Tapınağı'na gider ve Apollon'un rahibesine sorar. Yeryüzündeki en bilge insan kimdir? Ve cevap gelir. Sokrates. O an her şey değişir. Çünkü Sokrates bu cevaba inanmaz. Ben bir şey bilmiyorum ki der. Ama sonra düşünür. Eğer ben gerçekten en bilgeysem, belki de yalnızca bunu biliyor olduğum içindir. Ve böylece yola çıkar. Cevabı aramak için. Kendini çürütmek için. Sokrates, Atina sokaklarını dolaşır. Politikacılarla, şairlerle, zanaatkarlarla, öğretmenlerle konuşur. Her birine tek bir şey sorar. Sen ne biliyorsun? Sen ne biliyorsun? Sen ne biliyorsun? Ve çoğu cevap veremez. Çünkü herkes bildiğini sanmaktadır. Ama Sokrates onları kendi cehaletleriyle yüzleştirir. Ve böylece insanlara yeni bir hastalık bulaştırır. Kendini sorgulama hastalığı. Sofistler bilgi satar. Sokrates hiçbir şey satmaz. Sofistler konuşur. Sokrates sordurur. Ona göre bilgi ezberden değil, doğum sancısından gelir. İşte bu yüzden kendi yöntemine ebelik sanatı adını verir. Çünkü her insanın içinde hakikat doğmak üzeredir. Yeter ki biri doğru soruyu sorsun. Onu dinleyenler arasında bir şair vardı. Platon, bir asker, Alkibiades ve bir tarihçi, Ksenofon. Hepsi kendi yollarını buldular. Ama hepsinin kaynağı aynıydı. Bir adamın soruları. Ve tuhaftır, o hiçbir zaman öğretmenim demedi. Ben sadece bir eşlikçiyim dedi. Senin içindeki sorunun doğumuna yardım ediyorum. Ama herkes sorulardan hoşlanmaz. Çünkü sorular rahatsız edicidir. Sokrates bir ayna gibidir. Ve insanlar aynada kendileriyle yüzleşmekten korkar. Halk onu yavaş yavaş tehlikeli bulmaya başlar. Özellikle de gençleri etkileyip onlara mevcut düzeni sorgulatınca. Ve sonunda o aynayı kırmak isterler. Milattan önce üç yüz doksan dokuz. Suçlamalar. Tanrılara inanmamak, gençleri yoldan çıkarmak.
Ama esas suçlama şuydu: İnsanlara düşündürmek. Sokrates savunmasında şöyle der: Beni susturursanız Atina kaybeder. Çünkü ben bir Atinalıyım. Şehri uykusundan uyandıran küçük ama ısrarcı bir rahatsızlık. Ve sonra ben ölümden korkmuyorum. Çünkü bilmiyorum ve bilmediğim bir şeyden korkmak cehalettir. Ölümünden önceki gün öğrencileriyle konuşur. Ölüm hakkında, ruh hakkında, dönüş hakkında. Dışarıda rüzgar eserken içeride yalnızca sessizlik vardır. Ve o sessizliğin içinde Sokrates şöyle der: Ruh bedenden önce vardı ve sonra da var olacak. Ölüm bir son değil, bir geçittir. Sonra o an gelir. Gardiyan içeri girer. Elinde bir kadeh, baldıranla dolu. Sokrates hiç tereddüt etmeden alır, içer ve der ki: Kriton, Asklepios'a bir horoz borcumuz var. Onu unutma. Bu söz hala çözülememiştir. Ama belki de şunu demek istiyordur: Şifayı buldum. Artık gidebilirim. Ya da gerçekten bir horoz borcu vardır ve kimseye borçlu gitmek istemiyordur. Vücudu yavaşça uyuşur. Ama gözleri, gözleri hala ışıl ışıldır. Çünkü o ölüme değil bir hakikate bakıyordur. Bugün burada, bu müzede bu hikayeyi dinlerken bir çocuk yıldızlara bakıyor. Bir adam düşünmeye başlıyor. Bir kadın sessizliğe kulak veriyor. Çünkü Sokrates hala konuşuyor. Ama artık kelimelerle değil, sessizliğiyle. Ve bu gece gözlerini kapattığında bir taşın üstünde ayakları çıplak bir adam göreceksin. Ve sana doğru eğilip fısıldayacak. Kendini tanı. Çünkü bu yolculuk yalnızca seninle başlayacak.